Aşıkız Muhammed'e, ol Resulü encede, koyma bizi firkate. Aman Allah'ım aman, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, hu hu hu, illallah.
Düğün, sünnet ve benzeri davetlerinizde Ünye Gönül Dostları olarak
Düğün, sünnet, nişan, her türlü organizasyon yaparız efendim.
Organizasyon da var. Evet.
Haydi, her türlü. Yani e, semazen isterseniz semazen, e, isterseniz farklı sazlarla da e, organizasyonları gerçekleştiririz.
Hmm.
Değerli şefim bu konuda, e, sevgili şefim Ender Eyüpoğlu.